Kıbrıs yatırımları son zamanlarda neden arttı? Ambargolar Kıbrıs'a yatırımı ne derece etkiliyor? Kıbrıs İş İnsanları Derneği'nin faaliyetlerini ve amacını Kıbrıs İş İnsanları Derneği İŞAD İstanbul temsilcisi İş İnsanı Fevzi Uzel anlatacak az sonra.
Günaydın Fevzi Bey, nasılsınız?
Günaydın. Çok teşekkür ederim.
Yayınıma renk kattınız. Bu özel günde bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle teşekkür ederim ve tekrar hoş geldiniz dilerim.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim. Tüylerimi diken diken ettiniz. Cumhuriyetimizin 100. yılını hep birlikte coşkuyla kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarına minnet ve şükranlarımı tekrar arz ediyorum. Rahmetle uyuyun. Ve Özlem Hanım, şunu da eklemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz bu güzel temenniniz için.
15 Kasım'da da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü.
Kesinlikle öyle.
Rauf Denktaş'ı da rahmetle ve minnetle anıyorum bu vesileyle.
Rahat uyusun.
Rahat uyusun. Onların sayesinde biz bu programları yapıyoruz.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
Onların sayesinde yüzümüz gülüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bugün çok heyecanlıyım ben. Tabii takdir edersiniz.
Evet,
Ben de bir Cumhuriyet anasının babasının evladıyım. Bugün de 100. yılımızı kutluyoruz ama artık biraz da Kıbrıs'tan bahsedeceğiz. Siz ta oralardan geldiniz. Bize bugün Kıbrıslı iş insanları ile yani yatırımlardan konuşacağız. Hani neler yapabiliriz? Bunlar arttı. Bunların sebepleri nelerdir? Çünkü çok fazla talep var. Ben burada Instagram'dan paylaştığımda. Bu arada sevgili izleyicilerimiz, hemen programa başlamadan önce hatırlatayım. Biliyorum çok dikkatli seyrediyorsunuz ama yayınımıza soru ve görüşlerinizi lütfen WhatsApp hatlarımızdan ve Instagram hesaplarımızdan bize iletin. Arkadaşlarım kulağıma iletiyorlar. Ben burada sürem yettikçe konuğuma soruyorum. Soramadığım soruları daha sonra aydınlatıyoruz diyerek başlamak istiyorum.
evet.
Kıbrıs'taki yatırımların artmasının nedenleri nelerdir ve bunun faydaları nelerdir? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki teşekkür ederim. Öncelikle biz ne yapmak istiyoruz? Kıbrıs İş İnsanları Derneği olarak İstanbul'da açılan bu temsilcilikle doğru kişileri Kıbrıs'taki doğru kişilerle buluşturup doğru yatırımlara, doğru fizibilitelerle yönlendirmek istiyoruz. Eğer bu fizibiliteyi uygun bir şekilde gerek bireysel yatırımcılar gerekse ticari büyük yatırımcılar yapmazsa sonu hüsranla neticelenebiliyor Özlem Hanım. Şimdi
Ya kesinlikle öyle. Ben zaten söylüyorum. Çok özür dilerim Fevzi Bey. Yani bizim programlarımız bilgi verme niteliği taşır.
estağfurullah. Evet.
Lütfen diyorum, yani hekim ise uzmanı, iş insanı ise uzmana danışarak devam edin. Çünkü dediğiniz gibi sonrasında geri dönüşü olamayabilen problemlerle karşılaşıyoruz.
Tabii ki. Evet.
Şimdi yatırımları genel anlamda dünyada herkes bireysel olarak ya da ticari olarak iki ana gruba toplayabiliriz. Bireysel olarak gayrimenkul yatırımları ya da daha sonra küçük girişimlerle, girişimcilik faaliyetleriyle ticari yatırımlar ve büyük ticari yatırımlar olarak iki ana gruba toplayabiliriz. Şimdi şöyle de bir çalışma yaptım, göstereyim. Kıbrıs'ta yatırım yapmak için 7 neden. Özeti bu. Düşük suç oranı. Bu çok önemli bir faktör.
En önemlilerinden başında.
Kıbrıs Avrupa'da en düşük suç oranına sahip ülke. Gurur duyuyoruz bununla da.
Kesinlikle öyle.
Amortisman süreleri. Şimdi hepimiz bir yatırım yapıyoruz. Gidiyoruz bir ev alıyoruz. Alıyoruz elimize matematik kağıt kalemi, hesap makinesini. Yatırım yaptığımız evin değerini, kira değerini böldüğümüz zaman ne kadar sürede geri dönüyorsa o evin değeri, yaptığımız yatırımın önemi orada ortaya çıkıyor. Kıbrıs'ta Avrupa dahil tüm ülkelerin, Avrupa'daki tüm ülkeler dahil, Türkiye'nin tüm illeri dahil en düşük süredeki amortisman süresine sahip. Yani 12 yıl, 15 yıl arası iddia, evet, 12 yılla 15 yıl arasında geri dönüşüm süresi var.
Çok iddialı bir aslına bakarsanız yatırım tipi.
Bu İstanbul'da 20 yılın üzerindedir. Çok önemli bir faktör bu.
Siz bu arada rahatlıkla gösterebilirsiniz.
Evet.
Yönetmenim zaten kartınızda ve görünüyor şu anda.
Evet. Evet. Bakayım ekrana düz tutuyor muyum?
Tutuyorsunuz, evet.
Tamam.
Evet, tutuyorsunuz.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz şu an rahatlıkla görebiliyorlar.
Burada evet. Tamam.
Buyurun devam edelim.
Evet. Türk vatandaşlarına kolaylık. Şimdi Kıbrıs'ta emlak yatırımı yapacaklar için İçişleri Bakanlığı'na başvuruda bulunuyor. Kıbrıs İçişleri Bakanlığı'na. Orada yapılacak bir araştırma neticesinde konut edinilmesine sakınca yoksa izin veriliyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına çok kısa süre içerisinde cevap veriliyor. Kolaylıklar sağlanıyor. Oturum izni gibi falan başka kolaylıklar da sağlanabiliyor. Kıbrıs'ta 27 üniversite var.
Evet.
Tüm uluslardan gelen öğrencilerimiz burada eğitim görüyor. O yüzden de Kıbrıs'a yapılacak emlak yatırımında kiracı sorunu yaşanmamaktadır. Akdeniz ülkesi malumunuz Kıbrıs Akdeniz'in en güzel ülkelerindendir. Mavi vatanın saklı cenneti diyorum ben ona. Akdeniz'in incisi, mavi vatanın saklı cenneti. Turizm cenneti zaten bununla paralel. Kıbrıs çok önemli bir turizm cennetidir. Kıbrıs'taki turizm faaliyetleri biliyorsunuz kazino turizmi, doğa turizmi, deniz turizmi, eğlence turizmi ve kültür turizmi de son yıllarda artarak sürmekte.
Tabii ki. Çok ciddi bir turizm, dediğiniz gibi turizm ülkesi aslında.
Evet. Bu da işletme maliyeti. Ticari yatırım yapacaklar için en önemli faktör nedir?
Ekonomik şartlar.
Evet.
<laughs>
Ekonomik şartlar tabii bunun da öncesinde işletme kaç liraya kurarım? Bir iş kuracaksınız, orada bir yer açacaksınız.
Evet.
Ne kadar kurarım, bunu ne kadar sürede geri alırım ve işletirkenki maliyetlerim. Kıbrıs'ta bu çok düşüktür. Ticari yatırım yapmanın maliyeti de düşük, işletme maliyeti de düşük. Kira gibi işletme maliyetlerini ele aldığımız zaman çok cazip bir ticari fırsatlar sunmaktadır Kıbrıs. Bu şekilde özetledik sanırım Özlem Hanım.
Çok güzel. Yani 7 maddede bunu özetliyor olmanız çok güzel ama hani buradan sevgili izleyicilerimize söyleyeyim.
Evet.
Tabii ki Fevzi Bey'in söylediği gibi bu kadar hani basit ve kolay değil. Tabii ki bunun prosedürleri var.
Evet. Tabii ki.
Bunun hani bir ekonomik tarafı var, bir ticari tarafı var vesaire.
Evet.
Yani dolayısıyla yine bir uzmandan destek alarak bunları yapıyor olmanızda çok daha büyük fayda var.
Tabii ki, tabii ki.
Peki ambargolar Kıbrıs'taki yatırımları nasıl etkiliyor? Buna karşılık böyle hani önlemler alındı mı ya da ne gibi önlemler alınabilir ya da ne gibi önlemler alınıyor?
Şimdi çok güzel bir soru bu Özlem Hanım. Kıbrıs'a uygulanan ambargolar insanlık dışı ambargolardır. Hiçbir şekilde siyasal ambargo ile sınırlı kalmamıştır. Kıbrıs'ı Türkiye Cumhuriyeti haricinde resmi tanıyan ülke yok. Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbirisi tanımıyor zaten. Ve Rum kesimini tanıyarak ve Avrupa Birliği'ne alarak ekstradan bize bir dezavantaj yarattılar. Şimdi ambargo, hadi silah ambargosu olur anlarsınız. Siyasal ambargo olur anlarsınız. Ya ilaç ambargosu olur mu? Kültür ambargosu olur mu? Sporcularımız, Kıbrıs sporcuları hiçbir yerde uluslararası müsabakalara katılamıyor. Avrupa Birliği'nin özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde olan uluslararası müsabakaların hiçbirine katılamıyor. Yani ambargolar tamamen insanlık dışı ambargolar. Ama anavatan Türkiye'nin aldığı önlemlerle ambargoların yatırımcıları etkileme oranı %0'a yaklaştı. İddialı konuşuyorum.
Çok.
İddialı konuşuyorum. Yani özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nden yatırım yapacak yatırımcıların, iş insanlarının, bireysel emlak yatırımcılarının karşılaşacağı riskler, zorluklar açısından ambargoların etki etme oranı neredeyse %0. Bütün ihracatta, ithalatta Türkiye Cumhuriyeti üzerinden her türlü işlemler yapılabilmekte.
Anlıyorum. Sevgili izleyicilerimiz, bu arada Fevzi Bey Kıbrıs İş İnsanları Derneği İstanbul temsilcisi olduğu için yani burada konuştuğumuz hiçbir şey ne bir yatırım tavsiyesidir. Sadece bilgilendirmedir.
Kesinlikle. Evet.
Kendisi temsilcisi olduğu için bunları bu kadar anlatabiliyor ve hani hem kendi hem kendi meslektaşlarına ve Kıbrıs İş İnsanları adına konuştuğu için Her zaman söylüyoruz, bilgilendiriyor kendisi.
Evet.
Bunu da söylemek istiyorum Fevzi Bey, çünkü sonrasında hani problemlerle karşılaşmayalım diye. Yani hani öyle dediniz de böyle oldu vesaire gibi şeyler olmasın diye.
Çok güzel bir hatırlatma, çok güzel bir hatırlatma.
Evet.
Sadece bilgilendirme ve tavsiye amaçlıdır.
Tabii ki. Yani siz bir de temsilci olduğunuz için buradan bilgilendirme yapıyorsunuz.
Onun dışında evet. Evet.
Bunu da söylemekte fayda var tabii ki.
Evet. Çok iyi yaptınız.
Yapılmayan neler var şu ana kadar dersiniz sizce?
Şimdi Kıbrıs'ta önce kısaca yapılanları söyleyeyim. Turizm yatırımları had safhada.
Tabii ki.
Kazino turizmi, deniz turizmi, doğa turizmi de yapılıyor. Bunlar yapıldı. Kıbrıs'ta özellikle Lefkoşa'da alışveriş merkezi yok. İyi bir alışveriş merkezi yatırımcısının da yüzünü güldürebilir. Kıbrıs'a da bir hizmet sağlayabilir. Somut söyleyeceğim, yani somut konuşacağım. Bir de Kıbrıs malum narenciye ülkesi, üreticisi. Harnup dediğimiz keçi boynuzu üretimi var. Bunları işleyen, bunlardan omega ve C vitamini, buna benzer katkı vitaminler, katkı maddesi dediğimiz, katkı takviyesi dediğimiz vitaminleri üreten tesisler Kıbrıs'ta yok. Yatırımcılar için bu da bir fırsat. Bunu da bu tüyoyu da vermiş olayım.
Katkı maddelerini üreten.
Katkı gıda, yani vitamin diyelim.
Gıdalarını. Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın.
Vitaminlerini.
Vitamin, C vitamini, omega 3, omega 4 bir sürü var.
Hı hı.
Ben onlarla ilgili çok bilgiye sahip değilim ama bunları, evet, onların ham maddeleri orada yetişiyor.
Çok aslında sağlığa da faydalı şeyler söylediğiniz yani. Hı hı.
Narenciye var, keçi boynuzu var. Bunlardan çok güzel, çok doktorlarımızın da tavsiye ettiği katkı gıdalar üretiliyor.
Hı hı.
O tesisler Kıbrıs'ta yok, yapılabilir ve çok da rahat para kazanılabilir. Öyle söyleyeyim.
Peki Türkiye dışında hani diğer ülkelerden var mı böyle bir Kıbrıs merakı olan ülkelerimiz, kişilerimiz, iş insanlarımız ve hani bunların belki biraz detayını anlatabilirsiniz.
Tabii ki şimdi geçtiğimiz ay Dünya Türk İş Konseyi yapıldı. Haliç Kongre Merkezi'nde. Kıbrıs'ı da temsil ettik biz. Bakanlar düzeyinde de katılımcılarımız oldu. 5 ülke tek diaspora. 5 ülke tek diaspora parolasıyla, hatta bununla da ilgili bir sunum yapıldı. Diğer Türk devletleriyle iş aleminin buluşması sağlandı. Müthiş bir heyecan var. 5 ülke dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kıbrıs, Türkiye olmak üzere.
Özbekistan.
Bu ülkelerin diasporası bir araya geldi. Ve inanılmaz bir coşku ve heyecan var İş yapma konusunda. Azerbaycan'da Bakü temsilciliğimiz var, açtık ve çok güzel işler yapıyor. İstanbul zaten dünyaya açılan bir pencere iş aleminde.
Tabii ki, tabii ki.
Biz de çok aktif faaliyetler yürütüyoruz. Yalnız burada şunu bir eklemek istiyorum.
Diğer ülkelerin ilgisiyle ilgili çok güzel bir soru. Bunu da çok evet.
Bu arada siz hani konuşurken bakıyorum sorular geliyor ama sevgili izleyicilerimiz hani bunları yayından sonra Fevzi Bey iletiyor olacağım.
Evet.
Yani telefondayım, kusura bakmayın.
Evet.
Yani bizi dikkatle izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Şimdi estağfurullah.
Buyurun. Kusura bakmayın tekrar böldüğüm için.
Kıbrıs'a yatırım en başta Türkiye Cumhuriyeti iş insanlarından ve bireysel yatırımcılardan gidiyor. Daha sonra Rusya, İsrail ve İngiltere. Şimdi burada Türk iş insanlarına sesleniyorum. Görüyorsunuz Gazze'de neler oluyor? Filistin'de neler oluyor? Dönüyoruz sonra diyoruz ki Filistinliler atalarınız toprağını sattı. Kıbrıs'ta Yahudiler arazi topluyor. Lütfen siz de yatırım yapın. Türk iş insanları, İstanbul iş alemi, siz de gelin Kıbrıs'a yatırım yapın. Ukrayna'dan savaştan kaçan Yahudi asıllılar Ukrayna tebaasıyla gelip Kıbrıs'tan arazi toplamakta. Bu tehlikeye
Ya bunu hani şey olarak da söylemeyelim de hani kaçarak geldiler ve hani bunu yaptılar gibi değil. Tabii ki Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye'ye karşı hani başka bir, evet, başka bir sevgisi olduğu için tabii ki sizin de talebiniz.
ben siyasal amaçla konuşmuyorum ama evet, Türk iş insanlarına çağrıda bulunuyorum.
Evet.
Sadece para kazanma amaçlı Kıbrıs'ı düşünmeyin. Kıbrıs Türkiye'nin en önemli jeostratejik bölgesidir.
Hı hı.
Onun için Kıbrıs'a yatırımlarınızı planlarken, düşünürken para kazanmanın yanı sıra aynı zamanda bir vatan sevgisi aşkıyla bu amaçla da yatırım düşünün.
Peki ben çok güzel bilgiler var tabii ki, yani arkada tabii ki dolu dolu taşan bilgiler var.
Evet. Evet.
Ben sizin faaliyetlerinizi de merak ediyorum Fevzi Bey. Biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi kısaltılmış adı İŞAD olan Türk İş İnsanları Derneği Kıbrıs'ta kurulu.
Hı hı. Derneği.
Başkanımız Enver Mamulcu kendisinin çok büyük çabalarıyla 6 ayrı noktada temsilcilikler açıldı. Türk diasporasının içerisinde Kıbrıs Türk iş insanları da dahil oldu. Biz İstanbul temsilciliği olarak da İstanbul'daki iş insanlarıyla Kıbrıs iş insanlarını buluşturup doğru yatırımlara doğru kişileri yönlendirmek.
Ve etkinlikler mi yapıyorsunuz, toplantılar mı yapıyorsunuz, motivasyonlar mı yapıyorsunuz?
Bazı toplantılar yapıyoruz. Tabii ki etkinlikler yapıyoruz ve birebir ziyaretlerde bulunuyorum. Burada köprü görevi üstleniyorum. Yalnız şöyle bir tabir belirledim.
Zaten burada önemli olan hani bir birleştirmektir ya, bunu gayet başarıyla yaptığınıza eminim.
Evet. Evet. Bu köprüyü sabit köprü değil, yüzer köprü olarak nitelendiriyorum. Öyle adlandırıyorum.
Hı hı.
Yani biz böyle bir şey yapıyoruz. Gelin ofisimize, biz size anlatalım. Hayır. Gidiyorum. Hangi yatırımı kim yapabilir onlara fizibilitesiyle birlikte, raporuyla birlikte sunuyorum.
Zaten doğru değil.
Bu konuda Kıbrıs hükümeti.
Yani kim daha faydalı olabilir aslında, değil mi? Yani hem Kıbrıs'a hem vatanına daha faydalı olabiliriz.
Evet.
Siz açıklayarak, kişiyle buluşarak yapıyorsunuz.
Açıklayarak. Tabii ki. Ha bu arada bunu sadece ya gelin buraya bir vatanınıza faydanız olsun da yatırım yapın şeklinde izah etmiyoruz. Çünkü iş insanı veya iş alemi vakıf değil, yardım derneği değil. Para kazanmak için vardır. Para kazanmak için yatırım yaparlar. Bu yatırımı aynı zamanda nasıl daha cazip şekilde, daha kolay şekilde kazanca çevirir onu da anlatıyoruz. Yani en basitinden şunu söylüyorum. Ya İstanbul'da bir yatırım yaptınız, 5 birim, 5 milyon kazandınız. Kıbrıs'ta da yatırım yapıp 5 milyon kazanıyorsanız bir de Kıbrıs'a yapın.
Hı hı. Şimdi seyircimizden soru geldi. Yani konuyla çok alakası olmayabilir ama siz çok iyi tanıdığınız için söylüyorum.
Evet.
Kıbrıs'ta yaşamanın avantajları var mıdır? Hani yatırım yapabileceğimizi çok güzel anlatıyor Fevzi Bey ama hani biraz da oradaki yaşantıdan bahseder mi der?
Tabii ki. Şimdi Kıbrıs'ta yaşamak, en başta benim eşim Kıbrıs aşığı.
Hı hı.
Kıbrıs diye ölüyor, hiç gelmez. Sıcak, rutubet İstanbul gibi değil. Kıbrıs'ta yaşamak küçük, trafik sorunu yok. Korna duymazsınız, korna sesi duymazsınız. Huzur var, güneş var, deniz var, samimiyet var. Bunların hiçbirisi söylediklerimin gerçekten böyle klişe laflar değil. Yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Yani Kıbrıs'ta yaşamak en büyük sorunu bu, seyircimize de selamlarımı iletiyorum.
Selamlarımızı iletelim.
Trafik tersten, <laughs> ona dikkat etsin. En büyük sorun o.
Kesinlikle öyle. Tam onu söyleyeceğim Fevzi Bey.
Türkiye'den giden için trafik tersten. Hemen ters tarafa biniyoruz.
Evet, tam onu söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Havaalanında iniyorum, arabamı park ediyorum. Havaalanında iniyorum, biniyorum, gidiyorum. Orada araba kiraladığımda neye uğradığımı şaşırıyorum ama bir süre sonra alışıyor insan. Çünkü sevgili izleyicilerimiz gerçekten trafik yok. Yani hani siz ne kadar acemi de olsanız, yani sağ sol tarafında beceremeseniz de orada bir saygı da var, öyle değil mi?
Evet. Saygı var. Herkes sizi bekler.
Evet.
Özellikle kavşaklarda şaşırırsınız. Ben uzun zaman bir gitmediğim zaman Kıbrıs'a gidip kavşakta ilk kornayı orada yiyorum. Pek korna basmazlar ama kavşakta özellikle kavşağa gireni beklerler.
Hı hı.
Yani Kıbrıs'ta mantalite şu, bu çok önemli bakın. Mağdura öncelik vardır. Trafik kurallarında dahi Kıbrıs'ta mağdur önceliklidir.
Kesinlikle öyle. Ben onu yaşadım ve gördüm.
Mantık budur aslında. Yani oradaki teknik kuralların ayrıntılarını boş verin.
Hı hı.
Mağdur her zaman önceliklidir.
Bir de halk da çok sıcak orada aslına bakarsanız.
Çok sıcak, şivesi çok tatlı.
Yani evet, hediyelik eşya, tabii ben çok hani basit konuşuyorum.
Çok, evet.
Siz tabii ki çok daha detaylı biliyorsunuz ama yani hediyelik eşya aradığınızda böyle size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani hani size kendi vatanınızdaymışsınız gibi hissediyorlar. Tabii ki böyle Türkiye'de olduğumuz için ayrıcalık olabilir, Türkiye'li olduğumuz için, ama yine de tabii ki herkes aynı şekilde davrandığını düşünebiliriz.
Evet.
Öyle değil mi? Yani hani sıcaklık, bir samimiyet, bir saygı.
Sıcaklık daha bir misafirperver ve Türkiye'den gelen, anavatandan gelenlere karşı da ayrıca bir değişik bir havada karşılıyorlar. Ben nasıl anlatayım? Yani o onun kendisini daha büyüğü, hani abisi gelir, babası gelir.
Nasıl ona bir saygıyla sarılır ya, Türkiye'den gidenlere de bu mantıkla, bu sevgiyle, bu yaklaşımla sarılıyorlar.
Kesinlikle öyle. Sürem tabii ki akıp gidiyor. Son olarak size sürem bitmeden şunu da sormak istiyorum. Türk Cumhuriyetleri ile ilgili ilişkilerine birazcık değinebilir misiniz? Bir dakika kadar bir sürem kaldı ve hani burada da böyle sizden bir cümle rica etsem.
Biraz önce söyledim, Dünya Türk İş Konseyi'ne katıldık. 5 ülke tek diaspora.
Hı hı.
Bu iddialı bir laf. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da buyurduğu gibi sürekli konuşmalarında bunu dile getiriyor. Diasporamızı güçlendireceğiz dünyada. Bizden çok daha az millet olarak, sayı olarak Türk milletinden çok daha az sayıda olan birçok milletler diasporası çok güçlü, çok bu konuda etkili lobiler yapıyorlar, etkili işler yapıyorlar. Biz de diasporamızı güçlendireceğiz. Kıbrıs Türk iş insanları da bu diasporanın içinde ve güçlendiriyoruz.
Çok güzel bitirdiniz. Süremiz aktı gitti. Kıbrıs İş İnsanları Derneği İstanbul temsilcisi Sayın Fevzi Uzel'e çok teşekkür ediyorum sevgili izleyicilerimiz.